Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde Eskişehir'in meşhur etli tava lokumu var. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi geçelim tarifimizin yapım aşamasına. Uygun bir karıştırma kabına 2 su bardağı ılık sütümüzü alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı ılık suyumuzu da ekliyoruz ve 1 su bardağı sıvı yağımız var. Onu da koyuyoruz. Ardından 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya, varsa yarım paket yaş maya da olabilir ve 3 tatlı kaşığı da toz şeker. Bunları iyice karıştırıyoruz. Ve burada 6,5 su bardağı unumuz var. Unu azar azar ilave edelim. Bir tahta kaşık yardımıyla şöyle güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra kaşığı çıkarıp elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Ve hamurumuz yoğruldu. İyice şöyle sakız gibi oldu. Şimdi üstünü örtüp mayalandırmaya bırakalım. İç harcı için 2 orta boy patates ve 1 tane orta boy soğanımızı rendeliyoruz. Üzerine 300 gram dana kıymamızı da alıp 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiberimizi de ilave edip şöyle güzelce harmanlıyoruz. Ve orta ateşte şöyle 1-2 tur çevirip üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ekliyoruz. Kıymalar ve patatesler rengi dönüp böyle yumuşayana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Şimdi mayalanan hamurumuzu şöyle kenarlarından ortasına doğru getirip havasını şöyle bir güzel alıyoruz. Hamurumuzun havasını aldıktan sonra küçük küçük şöyle mandalinadan biraz daha küçük bezeler yapıp bırakıyoruz. Ve 125 gram kadar eritilmiş tereyağım var. Bezelerimizi iyice bu tereyağına buluyoruz. Bakın çok kolay bir şekilde açılıyor. İç harcımızdan şöyle 1-2 kaşık kadar katıp tekrar beze yapıp yağlı kağıt serilmiş tepsimize alıyoruz. Çok pratik ve çok lezzetli bir ana yemek.
Bu şekilde tüm bezelerimizi hazırlayıp bitiriyoruz. Şimdi kalan yağı da hamurların üstüne fırça yardımı ile sürüyoruz. Şimdi üzerini örtüp 15 dakika tepsi mayası veriyoruz. Tepsi mayası verdikten sonra 190 derecelik fırında 40-45 dakika kadar pişiriyoruz. Lütfen kontrol ederek pişirin. Her fırının pişirme süresi farklı olabilir. Bu lezzeti mutlaka tatmanızı öneriyorum. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.